otuz Mayıs Perşembe Ankara Yarış Programı'ndan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Ankara'da dokuz koşuluk bir program var. Biz birinci altılı ganyanı değerlendireceğiz. Değerlendirmelere başlamadan önce e, bugünkü İstanbul tahminleri için hepinizden özür diliyorum. Kötü bir tahmin günü geçirdim. E, bahane bulmaya gerek yok. E, yarışlar istediğimiz gibi koşulmadı. Kötü bir tahmin günü geçirdim. Yanılttım arkadaşlar olursa da özür dilerim. Yarışların içerisine bakarsak çok kötü koşulan yarışlar var da hani sonuç olarak ama sonuç olarak bakacaksak kötü bir e, yarış günü oldu kendi adıma. Ben kötü geçirdiğimi düşünüyorum. Öz eleştirini yapıyorum. Yani detaylı konuşsam, yani yarışları anlatsam ne saçmalıyor diyeceksiniz. Fakat yani saçma sapan yarışlar oldu. Bekleyenler uyudu. Öndekiler boş kaldı. Değişik değişik yarışlar oldu arkadaşlar. Neyse, geçmişe bakmaya gerek yok. Yanılttım arkadaşlar olduysa da kusura bakmasınlar. Önce kendi tuttuğunuz atları ekleyin de ısrarla bunu söylüyorum. E, bilginiz olsun. Her zaman kazanacağız, her zaman bulacağız diye bir kaide de yok. Ee, özür dilerim yanılttım arkadaşlar olduysa. Ankara yarış programına gelecek olursak birinci koşuna başlayacağım. üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum pistte gerçekleştireceği handikap on dört mücadeleye. Ben yedi numaralı Elking Ahmet Çelik idaresinde bu koşuyu kazanmaya yakın olarak görüyorum. Alternatif banko adayımdır. Sonrasında dört numaralı e, Junior İskoç rakip arayanlara ilk at, sekiz numaralı Tarateller, iki numaralı Gardırop Fuat ve bir numaralı Capo diyeceğim arkadaşlar. Elking alternatif banko adayımdır. E, bütçelerinize göre Elking'i banko olarak başlayabilirsiniz kuponlarınıza. Sonrasında dört, sekiz, iki ve bir arkasındaki sıralama olacak arkadaşlar birinci koşuda. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çim pistte gerçekleştireceği mücadele satış bir koşusu. Ben bu koşuda dört numaralı Sol Nascente çok öncelikli tutmakla beraber beş numaralı For My Son rakibi olur. Sonrasında da üç numaralı Moon Effect diyeceğim arkadaşlar. E, yer alan arkadaşlar için de altı numaralı Golden Jet'i değerlendirebilirler. Ben bu koşuda üç, dört, beş e, sonrasında altı numaranın yeterli olacağını düşünüyorum. Bu koşudaki sıralamam ayrımsız bir şekilde üç, dört, beş ve yeri olan arkadaşlar için altı numara. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde dört yaşlı Arapların bin iki yüz metre çimle gerçekleştireceği şartlı dört mücadele. Burada bir banko adayım var. iki numaralı Akın'a Yercan Çankaya idaresinde sizlere banko olarak önereceğim arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. E, bu yarış normalde aslında bin iki yüz çimde, bin iki yüz, bin üç yüz çimde, e, bin iki yüz kumda, bin dört yüz kumda bu kısa mesafelerde başarılı olan bir isim. Sonrasında fakat e, bu isim bin dört yüzden aşağı koşturulmadı. bin dört yüz koşuldu, bin dokuz yüz koşuldu, iki bin koşuldu, iki bin iki yüz koşuldu. Yani bin iki yüz denenmedi.
Sadece e, iki ay önce bin iki yüz denendiği yarış kum yarıştı. E, bence bin iki yüz metre çimde ideal mesafesi olduğunu düşünüyorum. bin iki yüz metre, bin üç yüz metre çimlerin, bin dört yüz metre çimlerin ben bu isim için ideal mesafesi olduğunu düşünüyorum. Yarın da üçüncü kulvardan çıkacak arkadaşlar. E, ben Ercan Çankaya idaresinde bu yarışı kazanmaya yakın olarak görüyorum. E, son silahın da idman pistinde e, idmanları eksik arkadaşlar. Bu yarış eksik galoplarla beraber geliyor. Ben o yüzden de Akınay Bankosu'na gittim. Lejyoneri Mehmet Akyavuz'la beraber, aslında Mehmet, Ak- Mehmet Akyavuz Akınay'a da binen bir ismi. Yani ama fakat e, lejyoneri tercih etmiş. Kendi atları o yüzden ben tercih ettiğini düşünüyorum lejyoneri. Ama ben burada e, yarış içerisinde Akınay'ın e, için e, sağlıklı bir yarış olacağını düşünüyorum. Kazanmaya da yakın olarak görüyorum. Fazla detaya girmeye de gerek yok. Bugün gün özelindeki birinci altılı özelindeki e, birinci net bankom Akınay olacak arkadaşlar. Üçüncü koşudaki bankom iki numaralı Akınay Ercan Çankaya idaresinde. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde altılı ganyan, ikinci altılı ganyanında ilk ayağı olacak arkadaşlar. Burada ayrımsız bir sıralama vereceğim sizlere. beş numaralı Yengiz, üç numaralı Rüzgar Kızı, sekiz numaralı Bersun Ateşi, yedi numaralı Ayşin Hanım, dört numaralı Durdur Beni, bir numaralı Yağmur Güzeli deyip bu koşuyu geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bu koşudaki sıralamam beş, üç, sekiz, yedi, dört ve bir şeklinde olacak. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çimde gerçekleştireceği maiden mücadeleye ee, burada on üç numaralı Sagase ile başlayacağım arkadaşlar. Ayhan Kurşun'la beraber bu yarışı kazanmaya yakın olarak görüyorum. Sonrasındaki dört numaralı Hadi Beraber e, ikinci sıradan yazacağım isim dört, on üç, on üç, on, on üç, dört e, öncelikle yazabileceğimiz isimler. Sonrasında altı numaralı Maximus Power, üç numaralı Canını Yerim, beş numaralı da Can Aqua diyeceğim arkadaşlar. Bu koşudaki sıralamam on üç, dört, altı, üç ve beş şeklinde olacak. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde dört ve yukarı yaşlı Arapların bin dört yüz metre kumda gerçekleştireceği kısa vade altı mücadele. Ben burada dokuz numaralı Yiğit kardeşi alternatif banko adayım olarak sizlere söylüyorum arkadaşlar. Mehmet Salih Çelik idaresinde ben bu yarışı kazanmayı yakın olarak görüyorum. Fakat rakip arayacak arkadaşlar, yanına rakip yazacak arkadaşlar için iki tane isim söyleyeceğim. Öncelikli olarak üç numaralı Hetbe, sonrasında da altı numaralı Bay Tosunoğlu diyeceğim arkadaşlar. dokuz alternatif banko adayımdır. üç ve altı rakibi olur arkadaşlar. Ee, böylelikle birinci hafta tahminlerimi bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Ee, üç tane banko verdim. Ee, yanına rakip arayan arkadaşlar için de rakiplerini söyledim. Ee, dileyen istediği gibi değerlendirebilir. Ee, diğer yarışlarda da sıralı bir şekilde tahminlerimi verdim. Bütçelerinize göre ekleyiniz arkadaşlar. Kendi tuttuğunuz atları öncelikli olarak yazmayı düşünün. Ee, tuttuğunuz atları ekleyin. Benim de buradaki e, tahminlerime göre de e, değerlendirin derim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.